Böyle yollarda bir kere geçiyorsun. Yani sonuçta ülkeler arası, kıtalar arası bir seyahat bu. Ve rota çıkartırken hani öyle bir rota çıkartman lazım ki kendine. İşte şu alanları bulman gerekiyor. Tamam, bu alanı bulman gerekiyor. O kolay bir şey değil. Hani öbür türlü ana yola da çıkabilirsin. Otobana da çıkartabilir yol seni. O yüzden hani şu, şu alanları bulmak hakikaten özel ve güzel. Mutlu oluyorum böyle yerleri bulduğumda. Bu işin haritada hani haritaya bakarken iyi analiz etmek lazım. Geçeceğin yerleri. Ona göre suyunun, yemeğinin bu bisiklette olması gerekiyor. Yani şurada ya, ya, ya yedek parçalarının olması gerekiyor. Burada yani bir şey olsa bisiklete yapabilmen gerekiyor. En fazla hani zincir kırılabilir. Bakla olması gerekiyor. İşte lastik patlayabilir. Yaman olması gerekiyor. Ne bileyim, dış lastik yarılabilir. Onun için ayrı yamanın olması gerekiyor. Ee, amortisörün hava kaçırabilir. Amortisörün için ayrı bir e, sıvı olması gerekiyor. Yağ ihtiyaç olabilir. Veya alyan anahtarına gibi gibi bir sürü şey var böyle. Bunların hepsi bisiklette olmalı ki böyle alanlardan geçerken, ki burası gene e, hani burada bir şey oldu mu yürü, yürürsün. Yani yürüyebilirsin. Ee, en yakın kasabaya. Oradan da ne bileyim en büyük şehre bir araç bulur, bisikletini yaptırmaya gidersin gene. Burada o avantajlar var. Bir de hiç şehrin olmadığı, kasabanın, köyün olmadığı bölgeler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde de var böyle yerler. Uzun mesafeler boyunca hiçbir şey görmediğin alanlar var. Hazırlıklı olmak gerekiyor. Ha, bu bisiklet zaten böyle bir tura göre hazırlanmış bir bisiklet. Ben işte geçtiğimiz günlerde buranın rotasını çıkartmıştım. Garmin'e atıyorum böyle çıkarttıktan sonra rotayı.
Ondan sonra biraz da hani Garmin üzerinde de bakıyorum yükseltilere. Tabii burada yükselti yok. Yani Güney Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde, yanlış oldu. Güney eyaletlerinde hiç yükselti yok. Dümdüz. <laughs> Bayağı düz yani. Çam ormanının olduğu bir alan burası. Güzel. Çok güzel. Bu da yani böyle boş olmasına rağmen şeyi temizliyorlar. Yol kenarını, onu görüyorum hep. O konuda bayağı dikkatliler, özenliler. Bak ben geliyorum diye durdu mesela. Selamını verdi. Ben geçtikten sonra da tekrar başladı. Çok iyi. Buna da dikkat ediyorlar. Buna da dikkat ediyorlar. Çok güzel bir rota ya. Hakikaten çok sevdim. Çıkardığım rotayı oldukça sevdim, tuttum yani.